Selamlar sevgili YouTube. Alaska'nın karlı yollarında kereste fabrikasına kütükleri teslim edeceğimiz yepyeni bir SnowRunner bölümüne hoş geldiniz efendim. Devirme ihtimalim var mı? Her zamanki gibi var. Benden her şey beklenir. Buraya geldim, şu orta boy kütükleri hemen hızlıca bir yükleyelim abicim. Uzun kütükler değil, orta boy kütükler yükleyeceğiz. Aynen bu şekilde. Bundan iki tur yapmam lazım. Büyük ihtimal tek turunu izleyeceğiz videoda. Kütüklerimi aldım. Yolumu zaten çizmiştim. Sakin sakin devirmeden başarılı bir şekilde bu teslimatı yapalım abicim. Traktörü aldım. Bununla götürmesi çok daha zevkli oluyor kamyona göre. Yani bana öyle geliyor. Size nasıl bilmiyorum ama bence siz de daha çok seviyorsunuz traktörle gitmemi. O ne kadar kütük var ya arkada. Bugün traktördeyiz abicim. Yerler çamur fakat traktörümüz efsane. Hiçbir çamura batmaz. Hiçbir gölde kalmaz. Her türlü dağa çıkar. Böyle dedim ya, şimdi direkt batacağım bak. Eminim. Birazcık fazla mı geniş aldım ben? Bu arada arka taraftaki römork çok uzun. Yani uzun derken yüksek. Böyle fazla bir eğimin olduğu yerde ben bunu devirebilirim abicim. Çok sıkıntı. O yüzden yavaş ve dikkatli bir şekilde gitmemiz lazım. Dört çekerim kapalı şu anda. Hızlı gitmek istemiyorum. Oldukça yavaş ve sakin bir sürüş olsun istiyorum. Hatta düşük viteste bile gidebiliriz diyeceğim de düşük viteste çok yavaşmış. Biz düşük viteste gitmeyelim, normal vitesimizde gidelim arkadaşlar. Baksana şu tekerlerin büyüklüğüne bakar mısın abi? Bu nerede batabilir ki yani? Hangi kar bunu batırabilir ki? Bana bir söyler misin? Bak. Şunun güzelliğine bak bak. Görüyor musun? Görüyor musun tekerleri? Ya. Buradan devam. Bayağı uzun bir yolum var. Bak size şöyle göstereyim. Ta kereste fabrikasına gideceğim. Çok uzak yolum. Umarım devirmeden başarılı bir şekilde bu teslimatı gerçekleştiririz. Amacım o. Sanki böyle sola ya da sağa yatacakmış gibi ama arkadaki römork. Bilemiyorum. Bakacağız nasıl çamur atıyor. Bak bak. Patinaj da çekiyor. Zincir takmadım. Zincirli olan e, lastikten daha iyi şu anda bendeki lastik. Öyle hatırlıyorum. Öyle bir lastik taktım galiba. Buradan dön şöyle. Öyle yoldan da çıkmayalım, devirmeyelim. Aman diyeyim hocam. Aman diyeyim. Benim lastikleri iyi de arkadakinin lastikler kabak olmuş yav. Naneyi yemiş ya arkadakinin lastikleri. Baksana abi. Bu ne böyle? İçeriden süreyim mi birazcık? İçeriden de böyle görünüyor. Arada bir içeriden de sürüyorum ki. Kornama da basayım da. Ha bu arada yakıt alalım. Aynen. Aynen aynen yakıt alalım.
Gerçi yakıt hani çok kötü durumda değil ama yine de alayım ya. Hocam bize şöyle bir size zahmet fullerseniz. Hop. Eyvallah. Kolay gelsin Muhsin abi. Görüşürüz abi. Elimiz boş geldik ama kusura bakma ya. Parasını verdik aldığımız yakıtın. Öyle buradan döneceğiz. Düz mü gidiyorum? Düz gidiyorum evet. Nasıl patinaj çekiyor şuna bak. Kütüklere bakın arkadaşlar. Bakın arkalarında sayı yazıyor. Bu detayı biliyor muydunuz? Bakayım uzaklaşabilirsem. Bakın otuz dört. üç yazıyor. iki yazıyor. otuz iki yazıyor. Kütüklerin arkasında rakam yazıyor. Rakam yazı yazmışlar arkasında rakamla. Gidiyorum ha. Gidiyorum ha. Bak bak bak. Traktörümü görüyor musun? Oğlum çok tatlı görünüyor ya. Şuna baksana. Vakit kaybetmeden yola devam. Evde çoluk çocuk aç, karton kemiriyorlar. Ben de babaları olarak Alaska'nın bu karlı yollarında gece gündüz demeden yük taşıyorum arkadaşlar. Ne yapayım? <laughs> Siz de birer beğeni atarsanız çok memnun olurum. Sevgili arkadaşlar, videoyu beğendiğiniz takdirde alttan beğen tuşuna basarsanız çok memnun olurum. Beğeni sayı yükseldikçe, beğeni sayıları yükseldikçe benim videoyu çekme isteğim çok daha fazla artıyor. Lütfen beğenirseniz beğen tuşuna basın sevgili arkadaşlar. Teşekkür ediyorum şimdiden. Bu arada konuşurken nerelere geldim ya? Doğru yerden mi gidiyorum bilmiyorum ama şnorkel takılı araçta istediğim sudan geçerim abicim. Tabii çok derin olmamak kaydıyla. Beni boğmasın da arabanın içinde, traktörün içinde. İyi gidiyor, iyi gidiyor. Şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadık. Değil mi? Oğlum nasıl parlıyor lan lastikler falan. Bak buradan da başka bir kamyon geçemezdi diye düşünüyorum ya. Traktör olmasa işimiz yaştı diye düşünüyorum. Hadi, hadi. Yapma patinaj, yapma patinaj. Çıkarsın, çıkarsın. Dört çekeri açmasan bile çıkıyor bak, görüyor musun? Bunun önüne bir de ağırlık takayım ben ya. Ağırlık takmamışız. Bir dahaki sefere ağırlık takalım arkadaşlar. Traktörün önüne. Yine çamura kara bulandık ya. Yine bulandık çamura kara ya. Sağa mı döneceğim? Yok, düz devam ediyoruz. Oy, orada bir tırmanış var. Minik bir tırmanış var ama. Umarım başarılı şekilde geçeceğiz. Lastiklerin yani böyle ne denir ona? Yumuşak olduğu, hani bazı taşlara gelince şekil değiştiriyor ya, onu bile çok tatlı yapmışlar. İnsanın süresi geliyor gerçekten. Yapma, yapma. Yapma oğlum.
Aferin oğlum, çıkarsın sen, çıkarsın. Helal. Hadi kankam. Hadi kankam, patinaj çekiyorum ben burada. Hadi. Hadi kankacığım, çıkacaksın. Sana o kadar parayı boşuna vermedim ben, hadi. Bak. Çıkacaksın, çıkacaksın. Çıkacaksın. Zor da olsa çıkacaksın. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, bekle beni. Bir de bunun uzun kütükleri var. İki tane orta boy kütük teslim edeceğim. İki tane uzun boy kütük teslim edeceğim. Onu kamyonla teslim etmem gerekiyor. Traktörle olmuyor. Onu da kamyonla yaparız. İyi çıktık, güzel oldu. Yolu yarıladım sayılır. Aynen öyle. Dümdüz devam. Çok tatlı ya traktörüm. Bunun bir de kırmızısı var. Aynı değil de farklı model. Markası da farklıydı galiba, hatırlamıyorum. Zaten yabancı yazıyor markaları. Belki bir dahaki sefer onu kullanırız. Yalnız uzun kütükleri dediğim gibi traktörle teslim edemem. Şurası buz mu olmuş lan? Buz olmuş galiba. Kaymayız değil mi? Aman diyeyim ha. Yok, kaymadı. Rahat geçtik. Buradan sağa dönüyoruz. İşte burada kayıyor bak. Yollar buz tutmuş. Aman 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 aman. Aman diyeyim. Yanladık, drift yaptık yahu. Minik bir drift yaptık yahu. Bak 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 bak, lastiklere bak. Üstüme üstüme geliyor bak. Düz devam. Az bir yolum kaldı. İyi, buralar bayağı düzgünmüş bu yollar. Çere çöpe çamura girmeyelim de abicim. Aha öyle dedim, ileride çamur var. Ağzımızı daha yeni açtık be kardeşim. Daha yeni açtık ağzımızı be. Oradan yukarıya doğru bir tırmanış da var. Okey. Şöyle çamurda düşük vitese geçiyorum. Hop. Sakin sakin gidelim burada. Güneş nasıl ama? Çok tatlı gelmiyor mu? Gün batımında teslimat. Yok lan, saat kaç? Bir dakika. Saat aynen beşmiş. Gün batımı. Sabah mı acaba diyecektim de. İyi, kolay çıktık. O kadar da çamur değilmiş. Nasıl, nasıl patinaj çekiyor bak. Yerdeki ağaçların nasıl kırıldığını görüyor musunuz?
Bembeyaz oldu lastikler. Gel kankacığım. Yoldan çıkma. Açıyı göstereyim derken yoldan çıkıyorum. Böyle buradan devam. Yok değil mi? Su çamur falan bir şey yok değil mi? Aman diyeyim ha, başımızı belaya sokma. Çocuklar evde bak, ekmek bekliyorlar lütfen. Getirdim abi kalaslarınızı. Çamurlu yol istemiyorum. Yan yatıyor gibi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Bir tık zorlandık ama. Olacak olacak. Rahat ol, bende kal. Bende kal, rahat ol. Hadi oğlum. Çıktın çıktın. Sen nerelerden çıktın? Burada mı zorlanacaksın? Hadi. Ananı avradını. İlerisi ne? E burası göl. Nasıl olacak? Bir dakika. Aa, oradan küçük bir yol varmış. Şöyle yapacağız. Tamam. Minik bir yol var. Burada birazcık bir sıkıntı yaşayabilirim. Başım minik bir belaya girebilir arkadaşlar. Düşük vitese geç Erdem. Oy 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 oy. Şuranın haline bak. Bekle, geliyorum, bekle. Hayırdır lan? Nereye batıyoruz lan? Abi. Gittikçe derinleşiyor ama ha. Abi. <laughs> İyi ki geçmişim düşük vitese. Devirirdim yoksa ben orada onu. Allah, taş var. Dur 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 dur. Kaya var orada, kaya var. Dön geri. Geri niye dönmüyorsun? Düşük viteste için çünkü. Hop. Al düşüye. Hop. Çık abim buradan. Tamam. Tertemiz geçiş. Mis gibi. Korktuğum kadar olmadı bu arada. Aha. Yapma. Hadi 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 hadi. Güzel güzel. Hadi hadi hadi. Güzel. Hadi hadi. <laughs> Her hadi dememde çıktı lan. Oo, burası da bayağı dikmiş. Dört çekeri açarım vallahi. Gözünün yaşına bakmama. Kankacım çıkacaksın mı?
Çıkıyoruz çıkıyoruz. Sıkıntı yok. Sevgili arkadaşlar, buraya kadar izleyenler birer tane beğeni atarsa çok memnun olurum efendim. Dediğim gibi beğeniler benim için çok önemli. Lütfen rica ediyorum, tamamen ücretsiz bir etkileşimdir. Birer beğeniye esirgemeyelim. Teşekkür ediyorum. Lastikler nasıl bembeyaz oldu lan. Jantlara kadar bulaştı ha. Güzel, sorunsuz bir teslimat olacak gibi. Burada devirmezsem tabi. Devirmeyiz, devirmeyiz. Sen hayırdır ya, nereye deviriyoruz ya? Düşük vitesi normale aldım abicim. Hızlandık bir tık. İyi bir şey değil aslında bu hızlanmak da. Herhangi bir çukurda direkt devrilebilir. Bak mesela burası çok sıkıntı. Orada bir yan yatarsa hayır hayır hayır. Yan yatarsa ben de yan yatarım. Hı. Çok az kaldı çünkü bak buraya kadar getirdim. Burada bitmesin. Böyle gitme. Böyle gitme ne olur, böyle gitme ne olur. Biraz yanımda otur diyemedim. Bir bakayım neresin? Oradan geçeceğim. Sudan geçtim mi gerisi kolay abicim. Sudan da geçeriz ya. Ne diyor? Water over road. Tamam ulan karıştırma. Sulu yol mulu yol hayırdır? Nerelerden geldik biz buraya? Allah! Oo, oo, çok derinmiş. Fazla derinmiş. Uyarı koymalarının nedenini şimdi anladım abicim. Şu çamura, şu pisliğe, şu pasağa bak ya. Bu nedir ya? Hı? Sorunsuz teslimat olacak. Sorunsuz. Aç abi dört çekeri. Çık buradan yukarıya. Hadi bakayım. Oğlum dört çeker açtık. İyice mi yavaşladı? Ne oldu ben anlamadım ki. Hava da yavaş yavaş kararmaya başlıyor artık. Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım. Ulan traktöre binip yük teslimatı yaparken de bu şarkı söylenmez be. Değil mi? Çok alakasız oldu. <laughs> Pardon. Özür diliyorum. Kapattım dört çekeri. Zaten bundan sonrası aşağıya doğru yokuş. Yokuş aşağı düzlük var ileride. Orayı da hallederiz ya. O ne lan, arkadan bir şey mi geliyor? Adam var sandım lan arkada yürüyen. Ağacın dalıymış. Kargoyu paketle mi? Ha, paketlemişim. Lastik sallanıyor da bakın sağ alt. Gördün mü lastiğe bak. Bu lastikler ne abicim? Niye kapatmamışım üstüne? Hiç iş güvenliği yok ya. Hiç iş güvenliği yok ya.
Geldim arkadaşlar. Oo, kütüklere bak lan. Lan bu kadar kütük var burada, bana mı kütük getirtiyorsunuz? Bak bak ileriye bak arkadaşlar, şeyin içine bakın. Kereste fabrikasının içine bak. Oğlum yeteri kadar varmış zaten sizde. Beni daha buraya kadar niye yordunuz? Ayıp be kardeşim, paramı verin lan. Daha iki kere daha geleceğim. Bir orta boy daha getireceğim. Bir de uzun kütük getirmem gerekiyormuş. Para almak için. Onları artık başka bir videoda. Şunu bir teslim edeyim de sağ salim. Sonrasına bakarız. Geldim abicim. Abim buyur. İstediğiniz kütükler. Şöyle boşalttım. Bundan bir tur daha atacağım. Beni burada bekleyin. Ama bir sonraki videoda atalım artık sevgili arkadaşlar. Burası bölüm sonu olsun. Yeni bir videoda görüşelim efendim, olur mu? Dediğim gibi lütfen beğenirseniz beğeni atmayı unutmayın. Belki birer tane de abonelik alırım ha. Teşekkür ediyorum İzlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.